Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf D N A ve genetik konusuyla alakalı soru çözelim. Şu sorudan başlayalım. Birazcık ekranı büyütelim. Evet. Diyor ki arkadaşlar, dünya üzerinde yaşayan insanların her birinin farklı özellikleri vardır. Ten rengi, saç rengi, göz yapısı gibi birçok e, özellik insandan insana çeşitlilik gösterir. Zaten şekle baktığımız zaman arkadaşlar, İşte Afrika kıtasındaki insanlar, Uzak Doğu'daki insanlar, e, Avrupa, Asya veya işte Amerika'daki gibi e, ülkelerde yaşayan insanlar. Yani değişik kıtalara göre insanların e, farklılıkları. Bu aslında bir nedir? Varyasyondur. Yani tür içerisinde farklılıklardır. Şimdi diyor ki insanlar arasında bu çeşitliliğin oluşmasında verilenlerden hangilerinin etkisi vardır? Arkadaşlar, genlerdeki kalıtsal bilgilerin farklı olması. Tabii ki genlerdeki farklılıklar arkadaşlar e, kromozomlarda farklılıklara dönüşebilir. E, bu da arkadaşlar insanların dış görünüşünde veya işte göz yapısında değişikliklere neden olur. O zaman bu etkilidir. D N A'daki nükleotitlerin diziliş sırası zaten arkadaşlar bu canlıların farklı olmasının nedenlerinden birisi. Nükleotitlerin diziliş sırası, e, nükleotitlerin sayısı, yani diziliş, sıra, sayı. Bunlar neydi arkadaşlar? Bunlar etkiliydi. Evet. Şimdi arkadaşlar nükleotitlerin çeşitlerinin aynı olması. Çeşit ifadesi tüm canlılarda aynıdır. Yani tüm canlılarda adenin vardır, e, timin vardır, guanin vardır ve sitozin vardır. Çeşit olarak herkes de aynıdır. E, o yüzden canlıların farklı olmasında arkadaşlar çeşidin bir önemi yok. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Bu çok tuzak bir sorudur. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir ve iki olacaktır.